İncelemesi yapıyoruz.
Paten.
Evet. Çıkar bakalım. Ne demiş? Nedir o?
Kask.
Evet. Onu kenara koyalım.
Ses çıkarıyordu biz aldığımızda bunu.
Yok.
Şimdi ses çıkarıyor mu bilmiyorum ama.
Yok yok. O oyuncakçı da başka bir ses çıkarıyordu. Sen ondan geliyor zannettim.
Ha.
<laughs> Evet. O nedir?
Dizlik.
Evet. Tamam.
Dizimi korumak için, biliyorsunuz ki dizim yara olmuştu.
Evet.
Onu korumak için bir de.
Evet.
Ve patenlerimiz.
O. O.
Bu birinci paten, birinci. İkinci tekinde arkadaşlar şey var. Fren var. Bunu böyle böyle şöyle ayağımızın böyle altıyla bastırarak yere değdireceğiz.
Fren kısmı. Evet. Evet. Evet.
Evet.
Rücü bamba da geldi. Rücü bamba. Rücü bamba. Evet.
Daha yeni saçımı kestirdim.
Makyaj. Makyaj mı? <laughs> Evet Doruk'cum. Şimdi nedir o? Nedir o? Getir bakayım.
Paten.
Evet. Paten. Bunun silikon özelliği, şu kısımlarının silikonluğuna dikkat edin. İyi silikon olması lazım. Değil mi? Getir bakayım bir de kaldır. Yeni kullananlar için ne yapıyorlardı?
Evet, şuradaki iki tekeri arkaya takıyorlar ve böylece daha rahat kullanabiliyorsunuz. Yani denge sıkıntısında sorun yaşamıyorsunuz.
Evet, yeni öğrenenler. Yeni öğrenenler için.
Böyle böyle öğreneceksiniz.
Evet, bir de bir özelliği daha vardı. Bir tanesini kaldır bakayım.
Ha?
Bunu ayakkabı numarasına göre değiştiriliyordu, değil mi?
Hı.
Mesela bu 34'tü. Şuradan basıp bunu bir kaçmış bak mesela şurada yazıyor. 37, 36, 34, 35'e kadar ayarlayabiliyorsun ayakkabı numarasına göre. Şuradaki mandala basıp küçültüyorsun, büyütüyorsun. Uçum ayağa kalktın herhalde.
Evet.
Dur bakayım bir dakika. Heyecan var mı?
Yavaş.
<laughs> Heyecan var mı?
Yavaş.
Düşeceksin bak. Bekle bekle düşeceksin. Evet bakalım Dorukçum nasıl? İyi mi?
Evet sayılır.
Şu bir tanesini ters takmışsın. <laughs>
<laughs> Bunu da öyle taktım.
Eğlenceli mi?
Evet. Evet, çok yaklaştı.
Biraz yardıma ihtiyacım var herhalde.
Birbirine.
Şu şekilde bir bu ayak, bir bu ayak. Yani şu şekilde tutman gerekiyor.
Bir
Dorukçum benim yaptığım gibi birleştir. Birleştir ayaklarını. Ayaklarını birleştir. Ayaklarını birleştir. Heh. Evet. Tamam. Bir o, bir o ayak. Bir bu ayak, bir bu ayak. Heh.
bir ayak,
Bir bu ayak.
Tamam.
bir ayak, bir ayak,
Bırakma hemen, bırakma.
Elini açtır, açtır, açtır.
bir ayak, bir ayak.
Açtır. Açtır.